Şu an <laughs> dört yanımda büyük ihtimal domuz var abi. Önüm, arkam. Ben nasıl uyuyacağım? Uyursam bunlar tepeme çökmeyecek mi? Selamlar. Bugün İzmir'in Buca ilçesindeki Kaynaklar Köyü'ne geldim. Burada işte kamp yeri var, <laughs> bilmiyorum. Ben de ilk defa geldim. Kaç yıldır İzmir'deyim. Bakalım işte dolmuşla Buca Kaynakların merkezine geldim. Şu yoldan yürümem gerekiyormuş. Bakalım. Yine 500 kilo yüküm var. Bütün arkadaşlarımın işi çıktı. O yüzden dedim tek başıma gidiyorum. Burada da incin top atıyor ya. İyi günler. Abi kamp yerine buradan mı gidiyorum?
Oradan gidiyorlar. Ben
Tamam, sağ ol abi, iyi günler. Adam bak. <laughs> Dibinde duruyor yerin. Hiç gitmedim diyor. Böyle toprak bir yol var. Lan gittim her yeri delik deşik ediyor şu makineler ya. Tekrardan insanlarımızın tipine bakalım. Gerçekten çok temiz bir kamp alanı bırakmışlar. Çok güzel bakın. Şöyle bir düzlük. Buradan aşağı iniliyor. Bir YouTube videosunu izlemiştim. Sanırım su da buradan falan akıyordu. Ama yok bu mevsimde. Huh. Yok yani, kurumuş. Ama kışın akıyormuş. Galiba çok iyi bir kamp yeri buldum ya. Daha önce kamp yapmışlar sanırım. Heyt be. <laughs> İşte burası. Bak. Burayı tuttum abi.
Size geçtiğimiz bölümlerde kamp ekipmanlarımı tanıtmıştım. Yanına normal bir mat getirmiştim. Bugün şişme matımı getirdim çünkü geçen hafta belim kırıldı yine. <laughs> Bu 820 gram şişme mat. Bunu 250 liraya almıştım. Memnunum açıkçası. Sadece alttan alttan soğuk geliyor gibi hissediyorum. Şimdi açayım görelim. Bakın şu an bu mesela dolmaya başladı kendi kendine. Bıraktığımda 5-10 dakikaya şişer. Ama biz ne yapıyoruz? Şişti. Bebek gibi ya. Abi şu güzelliğe bakar mısınız ya? Gerçekten çok iyi oldu. Ben burayı da beğendim. Keşke şuradan su aksa. Büyük ihtimal burası dere işte. Su akıyor. Kış aylarında geleceğim buraya tekrar. Şu suyun akışını görmem lazım. Çok sessiz. Çok çok güzel. Şöyle dizildim. İşte çadır madır mat. Onların poşetleri şurada. Kılıfları. Şurada giyeceğim kıyafetler akşam. Burası da yemek. Ulan ne kadar çok yemek malzemesi almış. Işığımı da taktım. Diğer ışığım da burada. Tencere tavam burada. Sandalyemi çıkardım. Her şey süper. Abi şansıma bakar mısın? Burada tel buldum ya. <laughs> Bu çok güzel oldu. Şimdi ateş yandığında, köz olduğunda şöyle koyacağım. Üstüne de çaydanlığımı. Bebek. Şimdi ateşi yakmayacağım. Tüpüm var zaten. Akşam ateşe ihtiyacım olduğu için yakıyorum. Yani ihtiyacım olmasa yakmam. Neyse, yemeği de tüple yaparım herhalde geceye kalmadan. Akşam da odun ateşinde çay demleriz. Kahve yaparız.
Evet, Allah. <laughs> Arda'nın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün menümüzde kremalı mantarlı tavuk var. Bugün hazırlıklı geldim. Yanımda kırmızı biber, mantar, domates, yeşil biber, krema, tavuk. Tavuk göğsü aldım. Sonra tuz ve yağım var. Bunun içine yağ koydum. Neyse, bu tarifi babaanneniz bile bilmiyor büyük ihtimal. <laughs> Çok güzel bir yemek yapacağım. Çok heyecanlıyım. Kampta hep kremalı mantarlı tavuk yapmak istemişimdir. Bugün yapıyorum. Bak şimdi harekete bak. Bunları yıkayıp geldim, o yüzden yıkamadan mı yiyorsun falan demeyin hemen. Önden biberlerin pişmesi için biraz bir ısıtayım tencereyi. Tencerede yapacağım çünkü tavam çok küçük. Yani bütün malzemeler sığmaz, anca tencerede olur bu. Tabii benim ekipmanımda böyle. Normalde tavada yapıyorum. Atıyoruz. Şunları da şöyle alalım. Oo, toz toprak oldu. <clears throat> Şimdi mantarlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Bak 2 dakikada ne kadar söndü. Bu iyice sönecek şeyler. Suyunu da saldı bak, görüyor musun? Göz kararı tuz. Bir de şöyle de atayım sizin için. Döküyoruz kremamızı. Şu güzelliğe bakın ya. Bu çöplerin hepsini yakacağım ben. Yakmak daha mantıklı doğada. <clears throat> Biraz sulu yemek gibi oldu ama tadına şimdi bakacağız. Buraya gelmeden önce bunun içine kola doldurmuştum biliyorsunuz. Şimdi buz gibi kolamı da içeceğim. Evet, hazırsanız ilk lokmayı alacağım.
Abi mükemmel ötesi ya. Çok lezzetli. Saat daha 8 yok 6:30. Lan ben ne yapacağım? Artık göz gözü görmüyor. Arkadaşlar ben çayımı koyayım. Vedalaşalım. <laughs> Artık yarına sağ çıkarsam iyi. Şu an <laughs> dört yanımda büyük ihtimal domuz var abi. Önüm, arkam, sağım, solum her yerden hışırtı, yürüme sesi geliyor. Zaten sonbaharda olduğumuz için her yer yaprak ya. Her adımlarını duyabiliyorum. Cidden çok korkunç. Saat daha 7:30. Ben nasıl uyuyacağım? Uyursam bunlar tepeme çökmeyecek mi? <laughs> Oğlum ben ne yapıyorum ya gerçekten? Of. <laughs> Neyse. Yani odunlarım bitene kadar sallıyorum işte. Hayatımın en uzun gecesini <laughs> yaşıyorum. Şu an var ya, bana 1000 lira verseniz şu karanlık tarafa <laughs> asla gitmem. Evet, saat 10'a kadar dayandım. Bütün odunum bitti. Ben de yatıyorum. İşte gece yeni başlıyor galiba. Neyse, uyumaya çalışacağım ben. Hiçbir şey duymak istemiyorum. İyi geceler.
Dünyanın en uzun gecesini geçirdim. <laughs> Yani zaten 3-4 saat sadece odun kesip, odun kırıp ateş yaktım. Yattığım andan itibaren <sighs> anlatamıyorum ya. Uyuyamadım yani abi. <laughs> Bir sürü domuz ne geldi bilmiyorum da yani bir sürü ayak sesi. Satayım size. <clears throat> Sabah daha soğuk ya. Bu ne? Dondum. Şu gömleğimi getirmiştim yanıma da. Tam oduncu olduğu için odun kesemedim. Baltam yok. Hemen buradan balta yapan firmalar sponsor olursa çok sevinirim. Tamam. Of, abi ne biçim bir şeysiniz siz ya. Sizin hangi tarikattansınız ya? Yemeği çıkarttım ama baskın yiyorum arkadaş. Neyse, salam, yumurta, annemin yaptığı poğaça. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten gece çok korkunçtu benim için. Tek olduğum için. Böyle bir yere arkadaşlarınızla gelin bence. Çöplerimi topladım, toplandım. Neyse, kendine iyi bak.